Bir ev mi alıyorsunuz? Kimseye söylemeyin. Yeni bir araba mı alıyorsunuz? Kimseye söylemeyin. Sevdiğiniz biriyle mi evleniyorsunuz? Kimseye söylemeyin. Tatile mi çıkıyorsunuz? Kimseye söylemeyin. Bir eğitim mi alıyorsunuz? Kimseye söylemeyin. Terfi mi aldınız? Kimseye söylemeyin. Çoğu zaman hayallerimizin gerçekleşmesi gereken zamanda gerçekleşmemesinin nedeni, yanlış zamanlarda yanlış insanlara ağzımızı açmamızdır. Başarılarımızı, arkadaş olduğumuzu iddia eden insanlarla paylaşmak gibi bir hata yapıyoruz. Unutmayın, kıskançlık ve haset, insanların sizden beslenmesi ve sizi yıpratması için yeterlidir. Bu yüzden çenenizi kapatın. Arkadaşlarınızın çoğu başarılı olduğunuzu görmek ister ama asla onlardan daha iyi olduğunuzu görmek istemezler. Ve unutmayın, aile üyeleri bile gizli kıskançlık besleyebilir ama Allah'ın sizin için planladığı şeyi durduramazlar. Daha fazla değerli içerikler için Zewsta projesini takip etmeyi unutmayın.